Şimdi selam. Selam. Nasılsınız bak? Ee, bugün sizlere sohbet etmek istiyorum. Sohbet etmek istiyorum. Onun için bir yayın açtım. Ee, ya böyle yayın açma aklıma geldi. Ben de dedim böyle bir şey yapayım. Yani güzel olduğunu bilmem. Yani gelmiyorsunuz. Aynı anda evet, izleyen var mı? Şöyle yazalım. Gelenler gelsin. Aynı anda izleyenler sadece bir kişi izliyor abi. Bir kişi yayında. O bir kişi de büyük ihtimalle benim. Hayır, başka bir kişi. Ee, burada O B S Studio'dan tabii ki de yap. Şurayı da kapatalım şöyle. Yani evet. Bir kullanıcı e, baktı bakın, hatta böyle geldi bile. Ee, onun için bir yayın açtım. Ee, ya bu canlı yayın size sonradan geliyor. Yani benim şu an konuştuğum şey size bir dakika, bir iki dakika sonra geliyor. Bir iki, iki, iki dakika önce başladı. Kaç ki, hiç kimse yok mu abi? Ya böyle yayın açma aklıma geldi. Ben de dedim. Bakın böyle bir yayın yapıyorum işte. Roblox adım burada. Roblox hesabım bu. Gördüğünüz. Ee, arkadaşlık atmak isteyenler şuradan linkini atıyorum. Pro Allah profile gir. Bakın profilim bu. İsterseniz Roblox adımı da yazabilirsiniz. İsterseniz ee, bu profilden direkt e, girip arkadaşlık atabilirsiniz. Şimdi kaç kişi izliyor merak ediyorum ama büyük ihtimalle hiç kimse izlemiyor ve şu an boşuna konuşuyorum. Neyse. Roblox e, Dur. Oldu mu? Evet. Buradan geldi. Şöyle bir bakalım. Tamam, oluyor. Tamam. Şimdi şöyle canlı yayını bizimkilere atmak istiyorum. Şuradan girelim. Şu an kimse izlemiyor. Bu arada bu attığım videoyu beğenmeyi unutmayın var ya. Deniz'den falan böyle video çektik. Furkan, ben, Deniz falan video çektik. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi bir bug oluştu ama. Heh, bu video. Şimdi şun, bu, bunu bir bizimkilere atayım ben. Şuradan Discord'a girelim. Discord. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Şurayı da kapatalım.